Ne yapıyorsunuz? Ay umarım iyisinizdir. Şöyle bir şey var. Ben Mikail'e sallamadan yine duramayacağım. Çok özür dilerim. Benim gerçekten Mikail'e bir alıp veremediğim yok. Ama bu havaları bu kadar sıcak yapmasından rica etmemiştim ben ondan. Yani benim ricamla da olmuyordu bu işler. Yani sıcak değil mi ya hava? Bak bu hayatta soğuktan nef... Ya kaynak yapmayın artık ya. Durun bir ya. Bir durun ya. Bir video çekeyim ya. Bir dur. Allah rızası için ya. Her neyse. Konuma gelelim. Bu hayatta soğuktan nefret ettiğim daha çok bir şey varsa o da terlemek. Soğuğun çaresi var arkadaşlar. En azından üzerimize bir şey giyiyoruz. Isıtıcıyı açıyoruz. Bir şey yapıyoruz. Soğuk bir türlü gidiyor. Ama terlemek kadar iğrenç bu dünya üzerinde çok az şey var. Terlemekten nefret ediyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Çok mantıklı aslında. Terlemek kötü bir şey çünkü. Neyse. O yüzden havaların sıcak olması ve ısınıyor olması benim çok moralimi bozdu. Ama havanın güneşli olması çok güzel bir şey. Ben daha rahat video çekebiliyorum. Ve e, havanın geç kararması benim daha çok işime geliyor. Ama sıcak da sevmiyorum ya. Hiç de gerek yok sıcak havaya. Ilık hava çok güzel. Sonbahar, ilkbahar mükemmel iki mevsim değil mi ya? Ve ilkbahardayız ama bu ilkbahar için bence sıcak havalar. Ay her neyse. Bugün hem izlediklerim hakkında konuşacağım hem de bir iki bir şey hakkında böyle boş yapacağım. Çünkü çok sıkıldım. Karantina o kadar çok vurmaya başladı ki. Tamam bakın ben evden çıkmıyorum evet. Ve ayrıca yandan vlog çektiğim için vlogda söylediğim şeyleri söyleyeceğim. Biliyor musunuz ben vlog çektim. Hem de ikinci vloguma başladım bugün. İlk vlogumu yayınlayacağım. Bugün yayınlayacağım. Tam bunu çektiğim gün yayınlayacağım. Bunu pazar günü yayınlarım diye düşünüyorum. Ve hani çok heyecanlıyım. Böyle çok utanıyorum bir de çekerken. Anlamadım neden utandığımı da anlamadım. Ben normalde arsızın tekiyimdir. Tamam çok arsız bir insan değilimdir de yine arsızımdır yani. Bir şeyler isterken utanmam. Kendim rahat anlatırım. Ama bir içimde bir utangaç taraf varmış demek ki. Böyle kameranın önünde çıktı. Çok garip hissediyorum. Garip bir his. Yani insanlarla hayatınızı paylaşıyorsunuz neyse. Bunlar hakkında vlogda konuşabilirim. Burada bunu yemeyeyim. Artık her şey yani o kadar delirdim ki, o kadar kafam güzelleşti ki size anlatamam ya. Ve bir delirme anı geldi bana gerçekten. Kapanmalar yirmi dört Mayıs diye bir salaklık duydum ama umarım yalandır. on yedi Mayıs'ta bitsin bu çile. Çünkü on sekiz on dokuz, ay on sekiz yirmi yirmi ikisinde Eurovision var ve ben Eurovision'da parti yapmak istiyorum evde. Her neyse. Böyle. O zaman izlediklerim hakkında konuşmaya başlayalım. Şimdi bu ay çok bir şey izlemedim gibi geliyor ama çok bir şey izlemişim. Çünkü ben izlediğim her şeyi not aldığım için izlediğim şeyleri anlıyorum artık. Çok yaratıcı bir insanım gerçekten. Her neyse başlıyorum o zaman. Şimdi bu ay ben artık Buffy the Vampire Slayer'ı bitirdim. Buffy hakkında uzun bir video geleceği için Buffy'nin e, her şeyini burada anlatmayacağım ama bitirdiğimde çok böyle bağım kırılmış. Yani yedi sezon bir, karak- bir karakterlere bağlı kalmak böyle bir şey oldu. Ay konuşamadım ben.
<sighs> Ne oldu lan bana? Şu sesten dolayı çok dikkatim dağıldı. Neyse, Buffy konusuna geri dönelim. Şunu demek istiyorum. Yani yedi sezon boyunca bir şeylere bağlandıktan sonra bir daha onların hayatından çıkması biraz seni kötü hissettiriyor. Sonu yani daha ne yapabilirler diye düşündüğümde iyi bir sondu. Ama neyse, Buffy'nin uzun videosunda konuşacağım bunu. Sonra bu ay Elite'in e, dördüncü season, sezon ya, ya season'da ya sezonda, tamam mı? İkisinin arasında bir kelimeyi niye üretiyorsun sen? Aklımdan sezon geçiyordu, ağzından season çıktı. Yani böyle, böyle saçma sapanlık olamaz ya. Sezonun e, şey geldi. Fragmanı, play, trailer. Ben neden konuşamıyorum ya? Bugün İngilizce konuşamıyorum. Türkçem var bugün, bugün İngilizcem yok. Zaten İngilizcem de çok varmış gibi davranmam da ayrı bir komedi. Her neyse, sezonun şey geldi ya, fragmanı geldi. Benim de canım Elite izlemek istedi. Gittim ne yaptım biliyor musun? Elite'i baştan sona tekrar izledim. Elite, yani benim sevdiğim bir ergen dizisi. Yani şöyle bir şey var. Elite'den zevk alıyor muyum izlerken? Evet. Çok wow bu dizi mi? Hayır. Ama güzel bir gençlik dizisi mi? Evet. Karakterleri seviyor, seviyor muyum? Evet. E yani zevk alarak izlediğim bir şey ve dördüncü sezon hakkındaki e, şeyler, fotoğraflar, hmm, fragmanlar çıktığından beri düşündüğüm tek şey şu: her şey tahmin ettiğim gibi. Yani o şey veriyorlar ya, kadro fotoğraflarını, asla konuşamıyorum. Az önce Türkçemde var dedim, Türkçemde yokmuş. Kadro fotoğraflarını veriyorlar ya. O kadro fotoğraflarını kimle kimi shiplediysem, kimle kimin enerjisini uydurduysam hepsi tutmuş. Hepsi ama. Ve e, bir iki tahminim var. Bu tahminleri e, Elite'in dördüncü sezonu izlediğimizde, yani Haziran ayı izlediklerimi ben Temmuz ayında falan söylerim ama her şeyi tutturmuşum yani. Aferin lan bana, ben bu işi biliyorum. Her neyse. Biraz daha kendimi övmeyeceğim. Sonra başka ne var? Her şey izledim. Şeye başladım. İzledim değil. Gilmore Girls'e başladım. Bu konu hakkında çok utanıyorum. Çünkü Gilmore Girls çok güzel bir dizi ve ben buna bu kadar geç başlamak gibi bir hata yaptığım için kendime utanıyorum. Çok hoşuma gitti izlerken. Şu an on dokuz bölüm, on dokuz bölüm izlemedim ya. on yedi on sekiz o civarda yani. Onu geçtim ama on dokuza kadar gelmemişim yani. Bir sezonu yarıladım. Sezonun şeyindeyim. Yani Gilmore Girls'ün konusunu şöyle anlatabilirim. Gilmore Girls. Yani iki anne kızın maceraları diye anlatabilirim. Daha bir sezon izlediğim için çok bir yorum yapamayacağım ama mesela önceki aylarda izlediğim Ginny and Georgia'nın ben Gilmore Girls göndermeleri olduğunu fark etmiştim. Yani biliyordum zaten, onlar da söylüyordu. Ama yani bayağı Gilmore Girls uyarlaması yapmaya çalışmışlar Ginny and Georgie'de. Ama yani Gilmore Girls'ün orijinalini izleyince Ginny and Georgie'nin ne kadar kötü bir dizi olduğunu o kadar net anladım ki yani. Şey diyemeyeceğim hani o zaman orta izlenir akar falan dedim diye hatırlıyorum. Ama gerçekten kötüymüş yani, özür dilerim. <laughs> Yani Gilmore Girls'ün yanından bile geçemez. Georgia karakterini sevmiştim ama çakma bir şey olunca benim bir şeyim gidiyor. Nasıl söyleyeyim? Hevesim kaçıyor ona karşı. O yüzden Ginny and Georgia'ydı bu. Gilmore Girls'ü büyük ihtimalle Buffy the Vampire Slayer gibi olacak. Her ay izledim izledim diye anlatacağım ve on ayda falan bitecek. Çünkü o da yedi sezon ve yirmi ikişer bölüm her bölüm. Çok güzel gideceğimi düşünüyorum yani. Böyle. Şimdi bu ay Netflix'in nimetlerinden faydalanıp Netflix'te gündemdekiler köşemden izlediğim iki dizim var. Ben Fatma'yı daha izlemedim bu arada, ona başlayacağım. Fatma'dan önce başka bir şey izliyorum çünkü. Onu da söyleriz. Shine and Bones muydu? Hani Kemik ve Gölge. Onu izliyorum. Çok güzel gidiyor. Onu diğer ay niye konuşmuyorum? Şu an niye konuşuyorum ki ben onu? Neyse. Benim kafam yanmış. Ben evde delirmişim. Beni delirtmişler. Gerçekten. Bak bu arada dizi arasına gireyim. Ya bir ülkede neden ice satışı yasaklanır ya? Bak pil. Pil ne yapacak ya size? Pil sizin, sizin korona ile pilin ne alakası var ya? Tamam, alkolü sevmiyorsunuz. Alkol tarzını, yaşam tarzını uyumlu bulmuyorsunuz. Hayatınızdan nefret ediyorsunuz ama size Ice tea ile pil ne yapıyor ya? Ya Ice tea ne alakası var ya koronayla? Yabancıların e, şeylerine bakıyorum, fotoğraflarına bakıyorum. Artık pandemi için, pandemiyle ilgili bir şey paylaşırken geçmiş zaman kullanıyorlar. Biz hala pandemide yaşıyoruz ya. Ya bu meletin aşısı var. Aşı niye olmuyoruz? Biz çok sinirleniyorum. Aşısı olan bir şey için ben on dokuz yaşımı evde geçiriyorum ya. Sinir krizi geçireceğim artık. Yeter. Yeter. Yıldım. Yıldım. Yeter. Ay, sinir krizimi geçirdiğime göre izlediğim iki tane dizi hakkında konuşabilirim. Şimdi bir tanesi Zero. Şimdi size bir şey diyeceğim. Yani bu diziye oturun gidin kesinlikle izleyin demem. Diyemem yani. Her şey çok tahmin ettiğim gibi. Ya büyük ihtimalle bu dizinin ikinci sezonu çıkacak. Çünkü ikinci sezonun çıkması için hikayeyi o kadar kötü anlatmışlar ki yani. Bölüm pörçük her şey ikinci sezonda anlatılıyor. Yani bazı diziler olur. Bu diziler arasında ikinci sezonun arasında çok zaman olmaz. Bunun ne kadar zaman olacağını bilmiyorum. Zero'yu izlememin bir diğer, diğer nedeni de İtalyanca olması. İtalyanca şeyleri sevdiğimi biliyorsunuz. Makinesi yüzünden İtalyanca'ya taktım. Fransızca bitti. Ee, Almanca bitti, şimdi İtalyanca. Bakalım diğer ay hangi dile saracağım. İspanyolca olabilir. Elite'i, aynen diğer ay Elite'i izleyeceğim. İspanyolca olacak o da. Allah'ım gerçekten delirmek üzereyim. Sonra ne diyordum ben? Yine başladılar kaynağa. Ya sabır ya sabır ya sabır. Ee, işte ya bu arada bir iki ay varsa akacak bir dizi ama yani dizi kötü ya, anladınız mı yani? Güzel bir dizi ve bence insanların abarttığı kadar da iyi değil. Bence diziyi animasyon olarak yapsalardı, çünkü dizinin bazı yerlerinde e, karakterimiz çizim yapıyor ve en büyük hayali Belçika'da e, çizim üzerine eğitim almak.
Yani or- oradan ilerleselerdi, yani animasyon olsaydı belki daha akıcı bir dizi olurdu. Ama böyle çok şey kötü ya. Bir de kızla erkeği, başrol çocuğumuzla başrol kızımızı bir araya getirmek için yani kıyamet kopartmışlar ya. Bir de çok klasik bir konu var. Yani gerçekten açık Türk dizilerine baktılar, çok merak ediyorum. E, mül, mülteci değil ya. Müteahhitle mülteci nasıl karıştırabilir ya bir insan? Müteahhitle mülteci bir insan nasıl karıştırabilir? Bana tek bir cevap istiyorum kendime. Müteahhitle mülteci bir insan nasıl karıştırabilir? Karıştırıyorsun işte. Her neyse, müteahhit ile e, göçmen mahallelerindeki olayları anlatıyor. Tipik bir Türk dizisi senaryosu. Yani hiç şaşırtmadı. Bizim için şaşırtmadı ve İtalya'da böyle bir şey yapılmaları saçma geldi. Her neyse, bunu da oturun izleyin demeyeceğim. Diğer oturun izleyin demeyeceğim ama benim çok izlerken eğlendiğim Sexivity, Sexivity diye okunduğunu düşündüğüm bir dizi. Polonya yapımı Lehçe. Bu ayda İngilizce çok az şey izlemişim ha. Ay. Dizinin konusu şu. Ee, başrol kızımızın ismi neydi? Ha, Natalie. Natalie miydi? Natasha, Natasha değildi. Natalie'ydi. Natalie'nin e, kadın orgazmı hakkında bir uygulama, app geliştirmeye çalışıyor. Onu anlatan bir konu. Cinselliği fazla bir dizi. Hani rahatsız olursunuz ki neden rahatsız olasınız? Ee, izlemeyebilirsiniz. Ama ben izlerken e, verilen mesajları çok beğendim. Yani diziye oturun kesinlikle izleyin demem ama yani zamanınız varsa ki zamandan bol neyimiz var. Bazılarımızın ödevleri, dersleri var ama hayat bu. Zamandan bol hiçbir şeyimiz yok şu an, evdeyiz. Kafayı yemek üzereyiz hepimiz. İzlenebilecek bir dizi. Dizideki şey karakteri, Monica karakterine aşık oldum. Yani kızın güzelliğine aşık oldum. Kız çok güzel bir kız hani. Çok güzel bir kız ya, çok beğendim. Neyse. Başka ne söyleyebilirim dizi hakkında? Yani güzel bir diziydi ya. Hani daha feminist bir diziydi. Kadının anlatıldığı bir şeydi. Yani hoşuma gitti. Anlat, anladınız mı? Anlatılan konu, anlatma biçimi, e, bilimsel oluşu benim çok hoşuma gitti. Her neyse. Bu videoyu burada kapatıyorum. Ee, zaten şu sese o kadar sinir oldum ki. Zaten bugün iki, iki tane video çekeceğim. Birazdan bir tane daha video çekeceğim. Her neyse. Ay, gerçekten sabrım zorlanıyor. Sinir harbi geçiriyorum ya evde. Gerçekten. Artık evden çıksak mı ya? Ne olur bizi aşılayın ya. Aşı olmak istiyorum ben. Ey! Dünya, ben aşı olmak istiyorum. Ne olur bizi aşılayın. Ben her videoda aşı olmak istiyorum deyip kırk kere de kırk kere söylersen olurmuş derler ya. Böyle söyleye söyleye kendime aşı yaptıracağım. Ay çok boş yaptım. Hadi sizi seviyorum. Umarım abone olursunuz. Beğenmeyi beğendiyseniz unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Burası özgür olmaya çalışan ama asla özgür olmayan bir ülke. Öptüm.